Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pembe 24 saat tek renk pembe yapacağım. Ve şu an gördüğünüz gibi üstüm bayağı pembe ve petim bile pembe gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu arada size bir haberim var. Sizlere 3 çekiliş yapacağım. Neredeydi? Geçtim galiba. Evet, bu ikisini gördüğünüz gibi çekiliş yapacağım. Katılmak istiyorsanız çok fazla bu videoyu izlenip kodunuzu ve numaranızı yazın ki size gelmiş olsun ve sizi tanıyayım, size vermiş olabilirim. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? İlk önce şöyle bir kutu açalım mı? Pembe bir kutu açalım. Bunu açalım ama inşallah şu saç kalır. Çünkü sadece tek onu alamadım. O gelir de yani tamamlamış oluruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah diyerek başladık. Ay çok korkuyorum. İnşallah şey gelir, o gelir. Ya gelmedi, neyse. Hiç sıkıntı değil. Şimdi arkadaşlar bir tane pembe dondurma yiyelim. Çok güzel. Pembe yumurta da yiyelim. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi PKX arabasıyla gidip kendimize bir dondurma alalım. Ay bunu almayacaktım, bunu alacaktım. Neyse. Bunu da almış oldum. Arkadaşlar Dora var. Bakın benim arkadaşım bu arada. Kendisi. Neyse arkadaşlar. <laughs> Fark etmeden biz kaçalım. Evet arkadaşlar şimdi gidelim. Kristal toplayalım. Bakın arkadaşlık isteğimi. Yok. Bende yok arkadaşlar. Yok bende. Evet, sakızı reddet tabii ki de. Kristal toplamayalım. <clears throat> Ne yapalım?
Yani düşünüyorum. Tekrardan attı. Ya galiba bu değil. Kara kedi verdi. Ben ona inek vereyim. Of. Neyse. Şimdi arkadaşlar gidelim. Arkadaşlar şunun komikliğine bakar mısınız? Çok komik değil mi? Bir şey söyleyeceğim. Bir selfie çekinmek istiyorum. Ay bu ne arkadaşlar ya? Çok korkunç bir şey bu arada. Çok korkunç bir şey yapmışlar. Bu arada bunları izlemek istiyorsanız benim diğer videoma gidebilirsiniz. Evet arkadaşlar şimdi bakın bu çok güzel değil mi? Bu arada bunların hepsi 250 TL falan. Ben de bunları fark ettim hemen aldım. Bu değil de. Bakın. Bu, bu, bu. Yani hepsi arkadaşlar, yani bitmeden gidip alın, tavsiye ederim. Yani bunları alsak çok iyi olur bence. Şimdi arkadaşlar şey yapalım. Gidip göstereyim size. Bakın burada. Bu. Bunda. Bakın 5 elmas. Veya 6 0 TL bu olmuyor bu arada. Şöyle göstereyim. Alkışlamak. Bu 8 elmas. Takla. Bu. Bu. <clears throat> Gördünüz mü arkadaşlar? Hepsi. Mesela bakın bu 30 iken. Bu da 30. Bu zaten yoktu herhalde. Evet işte arkadaşlar gelip çabuk alın bu arada. Yani süresi dolup da bitmesin. Arkadaşlar sizinle pembe pet takası da yapabilirim. Sizinle pembe pet takası da yapalım. Şimdi gidip pembe pet takası yapacağım. Sizlerle pembe pet takası yapacağım. <clears throat> Evet, şimdi pembe pet takası için. Bakın bu kızda pembe pet takısı var ama şu an çok fazla ses var. Ha, şimdi gitti ses. <clears throat> Onun karşılığında benden ne ister? Blob olur. Şey olsun. Pembe. Pembe video oyunu. Neyse. Hemen şöyle bunları da yapalım. Video oyunu. Pembe. Evcil hayvan. Bu evcil hayvan ne? Pembe. Video oyunu pembe. Arkadaşlar şöyle gezinelim. Pembe. Tamam arkadaşlar, ben ona küçüğünü veririm. <clears throat> Değil mi? Bu arada neden pembe istediğini biliyorum. Ama veremeyeceğimi de bil. Bunu mu? Hayır. Veremem. <laughs> Evet arkadaşlar. Ama kimse de anlamıyor ki pembe pet takası. Bakalım bu anlayabilir belki. Evet, o seviyor. Bence anlar bu. <clears throat> Video oyunu. Video oyunu. Pembe. Bu evcil hayvan ne? Video oyunu. Pembe. Bu evcil hayvan ne? Evet. Pembe. Bakalım pembe. Herhangi. Herhangi pembe. Oh, hayır. Pembe pembe. <laughs> Mesela bak pembe. Bu pembe.
Tamam, hoşça kal dedi. Çok iyi, bu arada iyi yaptı. Yani kendisi şey yaparak dedi. Son olarak şunu atalım ve bitsin artık. Son olarak bunu atıyorum. Geliyor musun, gelmiyor musun? Ben anlayamadım. Tamam. Rosel'i de yapalım. Ama yani şey, arkadaşlar petiniz var diye böyle şeyler yapmayın. O bakın biri geldi. Hı. Ama nerede ya? Şöyle bunu atalım be. Video oyunu. Pembe. Video oyunu. Pembe. Pembe. Herhangi. Arkadaşlar kimse vermedi. Hah. <laughs> Vereyim. Ben de sana bunu vereyim. Veya şunu vereyim. Bakın daha çok pembe. Ah. Benimki de pembe bu arada. Evet arkadaşlar, pembe karşı pembe aldım. <laughs> Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bu serinin devamlı gelmesini istiyorsanız videoya like atın ve kanalıma da abone olun. Görüşürüz.